Herkese merhaba, ben Y T Oyunda, bu da Y T Oyunda kanalı. Sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bir şehir yapmaya başlıyoruz. Hani bundan bunu birkaç gün demeyeyim, ay olmuş mudur bilmiyorum ama bir video atmıştım. Y T şehri gezmek diye. Unutun onu. O şehir gitti. Evet, o şehir tabletteydi. Ne kadar güzel değil mi? Tablet bozuldu. O yüzden bugün sıfırdan başlıyoruz. Ve ilk yapacağım şey bildiğiniz gibi shader. Shader'larımı kurup geliyorum. Ya bu shader'ların düz dünyada pek havası yokmuş. Zaten bunu zaten sürekli hata falan olmasın diye, sürekli şey olmasın, işte oraları kazmak olmasın diye düz dünya açtım veya sürekli ses olmasın diye, ya sürekli gece olup sabah olmasın diye her zaman gündüz etki ettim. Neyse, değişip görünüşümü değiştirip, evet, şimdi ilk önce ben yolları yapmak istiyorum. Yollar için size güzel bir taktik vereyim. Aa, şey lan. Bir dakika, burada şey açılmış. Fizik şeyleri var. Hmm, Minecraft'ın eğitim modu bu. Ay, mod diyorum. Mod değil gençler bu arada, haberiniz olsun. Hmm, tamam. Bununla ilgili de video yaparız. Neyse, ilk önce gelip buradan kömür bloğunu almanız gerekiyor. Hop. Ben bulabilirsem alacağım. Hatta önce betonu alalım. Arkadaşlar size iki seçenek sunuyorum. Kırım. Ya sarıyla yapın ya beyazla yapın. Ben beyazla tercih ediyorum. Sonra kömür bloğunu alın. Heh, bu. Neymiş bunu? Aynen, kömür bloğu. Sonra şöyle, bu arada bu mod yüzünden böyle iki tane kırdınız. Bir boşluk, iki tane. Bir boşluk, iki tane. Bir boşluk, iki tane. Böyle böyle yapa yapa ilerleyebilirsiniz. Tamam. Ben bu bölüm yolları dikeceğim. Sonra kendi evimi yapacağım. Sonra şehir yapmaya başlayacağım. Tak tak. Hop, ilerle ilerle. Tak tak. Aa, böyle böyle ben yapayım. Bayağı bir yol yapayım geleyim. Arkadaşlar ben bu yolu yapmaya devam ederken bir şey fark ettim. Bu bu neydi bunu? Shader. Evet, bu shader Minecraft'ta meydan okuyor. Arkadaşlar saat olamaz. Ben her zaman gündüz yaptım bunu. Nasıl olabiliyor böyle bir şey? İmkanı yok gençler. Böyle bir şey yapmasının imkanı yok.
Ama çok güzel gözüküyor, kabul ediyorum. Ben bu yolları yapıp geleyim. Ha bir de buralara kaldırım ekleyeyim, ekleyeceğim. Haberiniz olsun. Ben şu yolları bitirip geleyim. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir on on beş dakika, çok olmadı. Bu yolu bitirdim bir on on beş dakikaya. Yol güzel gözüktü. Hop hop hop. Sonra trafik lambası yapacağım. Sonra kendi evime baş, kendi evimi yapmaya başlayacağım. Bu bölümü de burada bitiririz. Zaten bu bölüm çok bir şey yapmayı düşünmüyorum. Çünkü daha ilk bölümdeyiz. İlk bölümden böyle haldır huldur yapmayalım. O yüzden bu kaçıncı Y T Ş sayamıyorum. Tablet gitti. Tamire yollayacağım ben onu. İzmit'e gideceğim. Tamir yapacağım. Tamirini falan yaptırırız. İnşallah içindeki veriler gitmez. Çünkü sizlere gelecekte sürpriz bir videom var. Arkadaşlar bu arada hazır buradayken ben sizler için gidip Poppy Playtime satın aldım. Ve altmış iki izlenme falan geldi. Yani bir yüz görürdük ya lütfen. Ben sizler için gittim aldım. Eğer üç yüz abone olursak, üç yüz abone olduğumuz zaman da Poppy Playtime Chapter ikiyi oynayacağım. Şey diyormuşum, dört yüz abone olunca Chapter üç çıkar, Chapter üç oynarım. Ciddi diyorum bakın, eğer üç yüz abone olursak Chapter ikiyi de satın alacağım. Böyle büyük planlarım var. Abonelerim azıcık artsın. Büyük planlarım var. Lütfen bak, sen de bana destek olmak istiyorsan aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna bas. Ve bana destek ol lütfen dostum. Bu videoları dört beş kere çekiyorum. Ve çok emek istiyor lütfen. Bir like, bir abone sana fazla gelmez değil mi? Hop. Like'larını, aboneliklerini esirgeme lütfen. Devam edelim. Hop. Bu arada ben size konuşurken bitirdim ya kaldırımları. Hop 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 hop. Hmm. Çok güzel. Hop hop. Hadi hadi bitecek bitecek bitecek. Hop. Evet bitti. Tamam. Şimdi fener yapacağım. Fener için pürüzsüz taş basamak. Pürüzsüz taş mı? Nerede? Dur. Pürüzsüz taşı alıyorsunuz. Ve bir de deniz feneri. Deniz feneri ne alaka diyeceksiniz. Ben taş şeyden yapıyorum. Pürüzsüz taştan yaptığım için en iyi deniz feneri uyuyor ona. Tamam. Dur, pürüzsüz taşı tekrar almam lazım. Tamam. İlk önce ya mod ne yapıyorsun? İlk önce önce bunu şöyle bir bitirelim. Tamam. Yukarı çıkarttık, çıkarttık, çıkarttık. Tamam. Sonra bunu koyduk, koyduk. Yükselt, yükselt. Ve şu şekilde Çok mu çıkarttık acaba? Dur bir dakika. Hayda dur. Şöyle. Şöyle mi dur? Böyle. Ee, bunun buraya oturması gerekiyor. Bunu şuraya sıkıştır. Bunu da kır. Dur ya, bu böyle değildi. Bir dakika ben, ben bir tekrar deneyeyim. Tekrar bir deneme yapayım. Ya abi bunu kaç kere çektin ama yapma ya. Dur tekrar deniyorum. Tamam, böyle oldu. Sonra buradan bunu alalım, en uyumlu olanını. Etrafını bunu kapatalım. Böyle bir şey oldu ya. Beceremedim Y T oyunda. Evet, böyle bir şey oldu. Misali. Şimdi ben bunlar bunlardan böyle sokak sokak yapacağım. Yapacağım ne ya? Azıcık saygılı yapacağım. Hop. Aynısını buraya da yapmak var şimdi. O yüzden ben sizin vaktinizi almayayım. Hızlı hızlı yapayım ben bunları, sokak sokak yapayım. Hop. Güzel. Ben bunların hepsini yapıp geleyim. Arkadaşlar videoya devam edeceğim. Ama böyle güzel bir görüntüyle karşılaştım. Ve güneş batıyor, evet. Buradan da doğuyor. Çok garip. Ah be. Bakın şu huzurlu dakikalar. Keşke gerçek hayatta da bu kadar güzel olsa. Oyunlarda yaşanan güzellikler gerçek hayatta yaşansa burası cennetti. Hop. Bir dakika ben kapatayım. Sizin vaktinizi almayacağım zaten. İşte her yere düşelim. Bir dakika ben bir sabah yapayım. Tamam. Arkadaşlar bu ışıklar düşündüğüm ışığı vermedi. Bakın düşündüğüm ışığı... Aa, gözlerim kamaştı. Düşündüğüm ışığı vermediği için bakın şimdi. Gece yarısı dedim. Evet, bu kadar ışık veriyorlar. Şimdi benden size bir taktik. Bu yarım basamaklar ya. Geldik buradan. Hop, şurada bir yerde lav gördüğüme eminim. Evet. Lav aldınız. Geldiniz. Şöyle üç basamak kıralım. üç buradan kırdınız. üç buradan kırdınız.
Buraya lavları doldunuz. Güzel gözükmüyor değil mi? Geldi. Kapat. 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 Tata. Ana mis gibi ışık veriyor görmüş olduğunuz gibi. Hı. Ama bunları biraz fazla abartmayın. Abartırsanız güzelliği kaçabilir. Ay dur lan. Güzelliği kaçabilir gençler. Hop. Böyle ufak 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 aralara serpiştirin ki güzelliği kaçmasın işin. Yoksa kötü olur arkadaşlar. Aralara minik minik serpiştirin. Hop. Hop. Güzel gözüksün yani. Fazla koymayın. Tam şuradan da bakın. Dediğim gibi mini mini serpiştirin. Kayıt. Hop. Buraya da yerleştir. Çok güzel. Şunlar. Hop. Hop. Eğer beceremezseniz benden değil bu arada. Bir şey olursa benden. Düşünsenize böyle bayağı bölüm il- Allah dur. Bayağı bölüm ilerliyoruz böyle. Böyle artık buralar hava şey yapmış. Buraya güzel evler yapmışız. Sonra bu lavlar fıç fıç akıyor böyle. Her tarafı mahvediyor. Hop. Ben bu lavları yer serpiştireyim. Bu lavları buraya ufak ufak yerleştireyim. Geliyorum. Lavları da döşedim. Arkadaşlar kendim yaptım diye demiyorum ama cidden güzel gözükmüyor mu? Siz söyleyin, güzel gözükmüyor mu? Arkadaşlar şu an simetri hastaları deliriyor. Burayla burada zaten aynı değil. Delireceğim. Simetri hastaları deliriyor şu anda. Böyle ol Aa, olmuşlardır şu anda. Hepsi eminim. Bakalım. Tamam, böyle daha iyi olacak gibi duruyor. Hop. Koş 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 koş. Hop. Arkadaşlar birkaç bölüm sonra eminim şu lambaları yapmayı bırakacağım ama en azından yapana kadar yapalım. Yaptığımız kadarıyla yapalım. Hop. Ara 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 evişke ülke bavo bao bao.
Hop. Hop, şuraya da bir lamba yapalım. Daha fazla bir şey yapmayacağım zaten. Hop. Çünkü biraz önce artık eve geçmek istiyorum. Abi çok fazla yaratık doğmaya başladı. Kapatabilirim bak yaratık doğmasın. Hop. Böyle daha dur. Böyle daha hoş durdu. Aynen daha hoş durdu. Tamam şimdi dur, burayı yaptım değil mi? Öyle. Aynen çok güzel oldu. Aynen aynen. Tamam şimdi evi yapacağım yeri seçtim. Tam buraya yapacağım evi. Çok büyük bir şey yapmak istemiyorum zaten. Bir clear çekeyim. Hazırlanayım. Clear çektim. Evimi yapmak istediğim şeyleri seçiyorum. Bir kere siyah beton olacak. Evimin detayları için beyaz da kullanabilirim. Ondan sonra ne yapsam cam alayım. Evimize güzel gider. Sonra bahçe detaylarını falan yaparım. Ben başlıyorum. Siz buraları hızlandırmış diye görürsünüz.
Buralar aynıydı, evi yapamıyorum, direkt gezmeye geçelim.
Evet, iki üç saat sonra bitirmeyi başardım evimi. Evet. Küçük seviyorum demiştim size. Evet. Çok güzel. Aa, çok güzel olmamış ama elimden geleni yaptım artık. Neyse çok konuşmayalım, hadi gezmeye başlayalım. Önce dışarıyı göstereyim hatta. Böyle çimenler koydum, variller koydum. Bu arada bu variller boş, hiçbir şey koymadım, haberiniz olsun. Ya böyle düşünmeyin ne koydu diye. Sakın düşünmeyin, tamam. Aa, gözlerim. Böyle işte. Evin dışı böyle camlar ekledim. İçine gireceğiz birazdan. Hop. Hadi girelim artık. Evet. Burası benim yattığım yer. Geliyorum böyle piş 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 diye yatıyorum. Sonra burada sandıklar var. Bunlar da boş. Buraya güzel bir tablo koydum. Sonra hop. Buradan yukarı kata çıkalım. Evet, burada yemek yiyoruz. Maalesef tek kişi yiyorum. Çünkü ben her zaman tek takılıyorum. Buraya mesela geliyorum alt katta. Ben burada yaşamayacağım zaten. Y T şehri yapacağım için minik bir şey yaptım. Mesela burada diyelim yemeğimi yapıyorum. Alıyorum yemeğimi. Hop. Böyle yukarıya çıkıyorum. Buraya koyup yiyorum. Ve en güzeli de ne biliyor musunuz? Bakın. Bakın en güzeli de buraya yemeğimi koydum. Yerken. İzleyin şimdi. Bekliyoruz. Buradan geliyorum, yemeğimi alıyorum. Dediğim gibi çıkıyorsun. Ay dur düştüm. Böyle çıkıyorsun. Ve burada gün batımını izliyorsun. Hazır bir gün batımı varken bu güzellikte de videomuzu bitirelim.
İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.